saçma, inandığı şey saçma, huf, savunduğu şey yalan. Bunlara takılı kalıp bir de böyle haklıyız diye konuşuyorlar ya çok ilgincime gidiyor. İnsanla biraz utanma olur ya. Hani ben kalpten evet, giderdim zaten. Evet. Şey yapmak. Ben çok yazık. Şimdi arkadaşlar bu soruyu neden sordum biliyor musunuz? <laughs> Niye çökmüş arkadaşımız? Çünkü Kardeşim uzaklara bugün gitmiş. Bugün sizinle günümüzden ve geçmişten ülke yöneten <laughs> liderlerin en sevdikleri yemeklere tepki oh, yeah. <laughs> Oğlum Burak aç mı bırakıyorsun insanları? Niye bu kadar seviniyorlar Söyledim yemek şeylerinde ya? Seksi örtülere geçtik şöyle koyayım. <laughs> Yılbaşı özel örtülere. Seksi. Yemekleri seri getir, seri. Kimle başlıyoruz biliyor musun Burak? Donald Trump. Adolf Hitler. İlginç. Evet. Adolf Hitler. Kim bu Adolf Hitler? Alman. Alamancı. Almancılar bunlar. Bak ayıp. Almancılar kendi Almancı demesini hiç hoşlanmıyorlar. Öyle mi? Evet. Alman sosisi mi getireceğim? Of inşallah. İnşallah evet ya. Ben şöyle kol gibi. Aynen. <laughs> Baya güzel olur. Et suyu patates Söyle pırış. ne kadar? Söyle. Söyle. Yani bin lira satın. Ya kim bilir o yemekler normalde nasıl yapılıyordu? Buradan Nimet abla yapıyor getiriyor bunları ya. Sıkıntı değil ben. Çok özür <laughs> Lira mı? Gel da bak ne vereceğim sana. Buraya gel. Şey yapma. <laughs> Sevdiğim bir şey çünkü var içinde. Öyle mi? Köpek maması mı yiyor bu Öyle. Aa, bu ne lan? Hitla. Tavuk suyuna çorba. Bunu mu seviyormuş? Basist. <laughs> <laughs> Beğenmedi. Yapalım mı? <laughs> Almanca söyledim bak. <laughs> ha, sev <seyir var> ya. Basist <laughs> ay. Ha Nimet abla küçüpçedi çünkü ya Türk benim anneme de yaptırsam bunu et sulu püre. Löpür löpür yeriz. Ama acaba zamanında bu nasıl yeniyordu? Çorba. Kelle paça mı? Sarımsak gibi tavuk var. Tavuk suyuna çorba. Et suyu. Et suyu mu? Evet. Bak salgılır ben bunu içerim. Abi et suyu ne ya? Et Abi suyu et yemek su mi ya? Et suyu evet yemek değil ki. İşte ama onu yiyormuş. O sıcak ha. Sadece saf et suyu. Ha et suyu ya normal saf et suyu içiyormuş. Ay zıkkım. Ama ya. bir kabit sebze falan da birazcık kattı. Şunu şöyle koyayım mı? Koy koy. İşte sebze bu arada püre çok severim. Bak püre çok severim. Canım çekti ya. Falan da kattık tat evet. versin diye. Evet. Yanında da patates püresi yiyormuş. Hmm. Olur. Olur mu? <laughs> kuzu muymuş, koyun muymuş, inek miymiş, neymiş onu biliyor musun? Ne etiymiş. Vay. Lan Ben bu yemeğe kafamı e, sokarım. Önemli ama. Ben ne söylemem? Hmm. Öyle deme kuzu koyun falan bana çok kokuyor mesela. Hmm. Güzel. He. Yalnız Hitler'e biri diyeymiş kabız olur mu tuvalete çıkamaz püre içinde patates sürekli. Ne oldu? Bunun içinde ne var? Sarımsak mı var? Olabilir. Güzel bir aroması var çünkü. Var. Yani ee, oğlum ne? özel yapıldı özel. Zencefil var bunda zencefil. Değil mi ne var? Zencefil mi? Onur mu zencefil? Bir daha. <laughs> şey ilginç mi? Bir insanın en sevdiği yemeğin patates püresi ve et suyu olması. Lan o herifin ilginçliğini tartışmayalım. O herifin Normal bir davranışı pek yok yani. Hani normalitesini tart. Ben bunu böyle içsem ayıp mı? Yok, değil. hepsini. Bu budur işte yani. Karbonhidratım var, proteinin var, sebzen var, şeyin var. Aslında mantıklı yani. Evet. Anladın mı? Evet. Az şeyle çok iş. Lan onu proteinden ne olacak? Ya şey yapıyoruz ya. Hitler'in abi şiddetli gaz sancılarından şikayetçi oldu. Kesin aç bırakıyorlar. Dur su alıp geliyorum. Só do meu Vejeteryan diyet uyguladığı iddia ediliyormuş. Lan et suyu içiyormuş, ne ya? Aynen. Et suyu gazı mı önlüyormuş yani? Önlemiyormuş. Adam normalde her et yediğinde gaz oluyor midesinde. Tamam. Et yediğinde, şu an evet. ne yiyorsun? O yüzden eti et yemeyip, suyu eti etin suyunu yani, içiyor. Bunu ama içtiğinde gaz yapmıyor. Ama yanında da patates gömüyor yarım kilo. <laughs> ne bağırıyorsun ya? Aynen beş kere o <laughs> ya. Şunları bir yedin azıcık zihnimle açılsın kardeşim. Oğlum bu kadar patates yerse tabi gaz dolar adam. Yani bunu bir kimse uyarmamış. Uyarmamışım. <laughs> İkinci işte. Dünya Savaşı'nın sonunda Hitler'in çok uzun süreler sadece patates virüsü ve temiz et suyunu yediği ve bunu çok sevdiği işte, adam o olmuş. Arkadaşlar hepsini yedim mi? Evet. <laughs> çok sevdiğim yemekleri çok uzun süre üst üste yediğimde ben sıkılıyorum mesela. Ne kadar bir süre boyunca püreyle et suyunu yemeye devam etmiş olabilir çok merak ettim atıyorum 5 senedir günde 3 öğün e, ee, püre ve et suyu yiyorum. Ha, ee, çok şey girecek. Olsun olsun. Hepsi bitti Yeriz ya. Ben <laughs> Ay hayvan ben... yarısı tekte yedi ya. Ben bunu en son dün akşam yemek yedim. <laughs> Hitler'in abi yediği bu et suyu ve patates bir insanın en favori yemeği olarak baktığında onun üzerinden kaç puan veriyorsun? 4. Ya favori yemek olmasa ama şimdi lezzetli de yani. 5, 6, en düşüğümüz... Oh, oh. Şuna bile altı verdim bana dört vermiştin ya. Bir patates bir et suyu kadar değeri, değeri yokmuş Instagram'ın. Beş olacak. Bu yemek mesela evdeyken önüme gelse ben bu yemeğe hiçbir şekilde mırın kırın etmem. Benim için bu yemek yedi, sekiz. Beş, altı. Abi... Aynen. Bence ortalama bir menü. <laughs> aynen. <Aracığım. gülüyor> Sen de ne taktın ya, abi? Ne Geyik yapıyorum ya? ya. Neye geçiyoruz? Geçiyoruz. şaka da yapamıyorum. Daha ya. Trump'a geçiyoruz abi. Allah. Donald Trump, Trump. McDonald's gibisi yok. <laughs> Hadi inşallah McDonald's derim. Big Mac... Neyi nasıl okunuyordun? McDonald's. McDonald's. <laughs> <Mac> McDonald's. <laughs> nasıl sandın? Holy shit bro. <laughs> Sen ciddi olamazsın. Gerçekten bu mu? Sen ciddi misin? Zevksiz herif ya. <laughs> Sana ölürüm be Trump. Ölürüm <laughs> Trump. Im. Bir insan bu kadar zevksiz olabilir mi? Bak şimdi kesin linçlenmişlerdir. Gözler Atatürk'ü aradı. Evet, tek yorum buymuş. En sevdiğim işlememişler. Yemek bu olur mu ya? Mektara! Yeah! İşte bu! <laughs> <işte> bu. <laughs> İkişer tane. <laughs> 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 İkişer tane. Evet. Yeminle aç ya, Yemin aç, aç bırakıyorlar. Oraya yani. yani. iki bana Bir daha söyleriz. Orada annem yapacak? Hayır, ekim, ekim. hayır. Big Mac mi yaptı annen? Patates? Patates ne olacak? Ne? Hamburgerli kola mı aldın bir tek? Kola mı acaba? Trump patates mi? sevmiyor demek. Ne? Aa milkshake. Abi milkshake ile hamburger yenir mi birlikte ya? Oğlum hamburgerle milkshake'i birlikte yiyen var mı? Ben de pis boğazım da şunu yapıyor musunuz? Yenir mi? La bi gidin lan. Allah Allah deneyeceğim. Vallahi deneyeceğim de bir hiç. Hoşuma gitmedi şu an. Oha milkshake. Çikolatalı milkshake abi. Oha. <gülüyor> <gülüyor> çikolatalı milkshake. Milkshake mi? Abi Amerika'da böyle bir kültür var mı? Bu Sen var. gittin. Gerçekten Amerika'da öyle bir kültür var. Çok garipime gidiyor benim. Hamburgerin yanında milkshake içiyorlar. <laughs> Allah Allah ben Amerika'da yaşadım hiç böyle bir şey görmedim ha. Ya benim olduğum yerde sevmiyorlar herhalde. Evet. Sen sevmez misin mesela? Nefret ederim. Big Mac yemeği ve çikolatalı milkshake. Ya da hep o gördüklerim biz cahil gibi kola sandım. Hep <laughs> hepsi milkshakemiş ya da milkshakemiş. İçmeyi çok severmiş. Ciddi en sevdiği ya. yemek ve içecek Buymuş efendim birlikte. Tamam test edeceğim. Güzelmiş lan. Oha çok şekerli. Gerçekten Amerikan rüyası diyorum başka bir şey demiyorum sayın seyirciler. Oğlum yaşasın ya. Oha ya, çok iyi ya. götür. Yapıştır. Aynen. Ortayı bırakacan, ortayı bırakacan Köşelerden ısırık. Ortası en zengin alan olacak. Sosu mosu hep ortada birikecek. Her baskı uygulandığında bu soslar içeriye doğru yürüyecek... ...ve son kalan yer ortası olacak. Hatta parmağında da 1-2 tane kalacak. Cet <laughs> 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 geberiyor açtık ben sana. En sevdiği yemek hamburger ya da pizza. <laughs> o zaten belli camış. Eee. <laughs> <sen. gülüyor> Canım da çekiyor daha iyi oldu Urkan. Afiyet olsun efendim afiyet Hı? olsun. Ya insan bir patates kızartması da yer. Yanına. Abi Donald Trump ile ilgili bilgi vereyim ben size. Baba <laughs> <var>, baba. <ben gülüyor> ya hayvan yok böyle. <laughs> genelde kahvaltıları atlıyormuş. İlk bir öğle okuyacağım. yemeğiyle başlıyormuş kendisi. Öğle saatlerinde genelde pastırmalı yumurta yiyormuş. Hı? Kahve veya çay içmiyormuş. Şimdi pastırmalı Bazen mı? bu Big Mac'ler taze olmuyor garip bir şekilde olmuyor. Ee, aşırı etinde etinde. Bak etinde böyle bir problem oluyor bazen. Denk gelmişsinizdir illaki. Mideniz bulanıyor. Bak o tad geldi. Böyle yiyorsun yiyorsun ama bayat eti yiyorsun. Genelde ben bitiremiyorum onu. Bazen de o kadar taze oluyor ki. Üf. O niye, o niye oluyor acaba? He. Normal pastırma mı? Bacon falan mı? He, Kayseri pastırması. Yani. <laughs> <Özellikle> Niye? <içiyormuş. gülüyor> Lezzetli. Kahve veya çay içmiyormuş ama günde 12 tane diyet kola içiyormuş. O Adam ben lan. Hmm. Oha. Ee, en sevdiği yemek McDonald's hamburgerleriymiş. Fakat biz burada adet olarak biraz az verdik. Aslında ne sipariş ediyoruz bir siparişinde? Klasik siparişi 2 tane Benimkini söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum. 4 tane cheeseburger artık eskiden Big Mac'li değiştirdim. İki tane de double e, Mac chicken. İki Mac chicken, double Mac chicken tek. Dört tane de cheeseburger söylüyorum ben. Patates söylemiyorum yanında. Kola zaten bende gani biliyorsunuz. Eskiden de iki tane e, double cheeseburger söylüyordum. iki tane de Big Mac söylüyordum. Ama Big Mac'ler et, ekmek, ekstra peynirli söylüyordum ben. İçinde marul falan olmuyordu. Yani Big Mac 2 tane fillet hamburgeri, çikolatalı miç. Çocukken de böyleydim yani. Paramı biriktiriyordum. Gidiyordum. Aynen bu menüyü söylüyordum. Harçlığı bırakıp çıkıyordum oraya. Toplam 2430 kalorilik bir öğünmüş bu. Hadi ya. Peki bir şey söyleyeceğim. <laughs> Hadi. Hadi ya. Adam çok yiyor be. Bir devlet liderinin abi, En sevdiği yemeği Big Mac olması, en sevdiği içeceğin de çikolata milkshake olması enteresan mı? Bana ne düşündürüyor biliyor musun? Ne? Büyük hisse senedine sahip reklamını yapıyor. <laughs> e, Donald Trump'ın abi yediği bu menüye yani Big Mac ve çikolatalı milkshake'e 10 üzerinden kaç puan veriyoruz? 9. 10 üzerinden kaç puan <laughs> Buğra? 10. Ben on. de 10 veriyorum. Ben buna 8 veririm abi seviyorum Big Mac. Bak ben küçükken gittiğimizde Hamburgerler falan çok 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 daha lezzetli evet, hatırlıyorum. Eski lezzet yok abi. McDonald's'ın dizisini mi, belgeselini mi izlediniz mi hiç? Bak bir ara bir yerden bulun izleyin. Çok enteresan bir hikayesi var. Bunlarda. O yüzden ben bunu protesto etme amaçlı olarak 3 veriyorum. Wow. Oha. Mesela saklı mayonezidir, bufalo sosudur efendim olsa, patates kızartması olsa 10. Ama şu an 8. Alman şansölyesi Angela Merkel'e geçiyoruz. Haydi bakalım. Hanımefendi bakalım. Neler seviyor? Aa, onu. o sos... Ya bu kadınla ilgili editler geliyor aklıma ya. Biz Musi seviyordur inşallah. İnşallah. <laughs> Umarım seviyorsundur yani. Solyanka çorbası. Hazır mı yok? Sosis, sosisli. kapa, <laughs> kapa, kapa. <kapan. gülüyor> sebzeli, sebzeli bir şey. <laughs> abi şimdi ben... Evet abi çok büyük moral bozukluğu şu an ya. Şu sonra bunu nasıl içeyim? Bu nedir ya? <laughs> bu ne ya yine? Bar... bar ya. plaki. <laughs> ne bu? Bu abi solyanka çorbası. Oo gerçekten mi? Ben yıllardır bunu arıyorum ya. Solyanka. Hadi evet. Nerede arıyorum bunu? Hadi. <laughs> Bu solyanka çorbası gözler. Kim derken? Kim ne? Kim ne o, solyanka mı? Solyanka çorbası. Solyanka. Can bari motor. <laughs> Mantar mı var İşken içinde? De. Var. Mümkün yok. Mümkün değil yani. Havuç ya. Havuç var. Peynir mi var? Dana kuşbaşı et var. Evet domates var, evet. mantar var, dereotu var, defne yaprağı var. Ay, Allah'ın Allah gücüne gitmesin ya, de yani. Şifa ya. Başarılı. Sağlıklı başarılı. beslenmeyi ya, hiç evet. sevmiyorum ya. Ama çok güzel. Mantarsız olsa içerim, yüzde yüz. da içer şimdi Burayı içer. <laughs> Buğra gül doğdu. Müthiş. Abi o da. Hmm. Korona Ege. Bu ne yemek biliyor musun benim için? Hani çok açım. ya falan var. Bu bamya. O zaman bamya yemiyorum ki. Yan yana zaten. Hani çok kötü değil ama mesela yemem. Hani anneme gel bunu yap demem. Angela Merkel ağzının tadını biliyor diyor musun? Biliyor biliyor. Biliyor biliyor. Ne bir şey biliyor biliyor. <laughs> Geçiştiriyor sorularım adam ya biliyor, biliyor sen mantar tadını sevmiyorsun ama nasıl buldun abi çorbayı? Soğanlı mantar çorbası. Mı? Mantarsız mı değerli? Ne <laughs> oldu? <laughs> <laughs> Yok bir şey abi, abi mantarı <laughs> alamadım ağzıma. Hiçbir şey olmadı. Kendisiyle ilgili bir bilgi vereyim. Merkel abi günde sadece 4 saat uyuyormuş. Kahvaltıdan önce sabah 5'te eşiyle alışverişe gidiyormuş. Daha sonra 5.30'da kahvaltısını yapıyormuş. Yaşadığı dönemde kıtlık görmesinden dolayı yemek seçmiyor ve daha çok yerel tarifleri tercih ediyormuş ki bu da galiba onlardan bir tanesi. Vakti olursa da yemekleri mutlaka kendisi yaparmış. Buzdolabı yok mu? Ne gibi? Her sabah niye alışveriş ediyor? Vardır. <gülüyor> <gülüyor> Reis de yumuş. Ancak Merkel bu kadar güzel yapamıyordu bunu. <laughs> bu çorbaya kaç puan verdin? Yedi. Solyan kaç? Solyan, Onun üzerinden kaç puan veriyorsun? 8. Tamam bu aldı. Aa iyi puan aldı ha. Trump'a çok attık. <laughs> Trump'ı 7'ye çek. Çok Aa. sağlıksız çünkü. Bu 8. Angela Merkel burada izliyoruz. Selamlarımızı iletelim o zaman. Saygılarım Almanya. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Bakarsın yarın öbür gün bir Gene de... mi iki koydu <laughs> oraya? Bir yardım isteriz. <laughs> hmm. Kara lanet olmasın mantı. Evet. Evet. Şimdiki getirdiğim kişiyi sen şöyle tarif etmek istiyorum de DEE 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 şunu söylemek istiyorum. çok Hayvan dört dört Lan Özür dilerim. bak lan. Açayım. Na-na. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en Abi. sevdiği yemekler. Yalnız haklı. Yemekler var. Bir daha bastırarak söylemek istiyorum. <gülüyor> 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 Oo baba. <laughs> baba bir. Baba. <laughs> bu saatten sonra baba. Pazı ha. sarması bu. Karalahana sarması. Vav! Wow, Ne yaptı ya? Karalahana dolması ve mantı. Salya bakıyor <laughs> Sarma dolmayı görünce Salih'e baktı. Tabii neden? Neden? Nereli? Nereli, Rize'de. Rize'de. Karalağan'ı nerede? Rize'de. Rize. Rize'de. Ama sen gidip... Kayseri'nin... Kayseri'nin mi olsun? Neden seviyorsun? Gerçekten de, de ama... Sarımsaklı falan. Oh oh. Bak hemen mantıdan başladı. Hayvan deli falan. İyi Gene aç başladık yayına ya. Anadolu iyi misin? Pencereyi alıp eve götürüp bizimki yere de götürebilir miyim? <laughs> oğlum nasıl kara lana değil lan o? Lahana aklıma hep benim şey geliyor. Bu kara lahana oğlum işte. Sarma. Aynı renk lan bunu nasıl pişirirsen ona göre rengi değişiyor lan bunun. <laughs> evet arkadaşlar sessiz sessiz yemek diyorlar şu anda. Ne bir yorum var, ne burası suyunu içiyor. Hayır hayır sarma diye bu. Sarma ya sonuçta. Yani sarıyorsun. Oh, Olamaları oh, oh. meşgul. İnanılmaz bir şey ya. Çok karıştırdık Burak. Evet çok karıştırdık gerçekten. Harbiden ya. Bikmeğin üzerine sakamantava çorbası yerleştik. içtiler. Mantı, sarma, öncesinde <gülüyor> püre. <gülüyor> şu an acaba? Abi yoğurtluyorum sarmayı gayet insancıl bir hareket yani. Tamam canım, ya, o aa aa şişirin. onu evet. da ona bandı. Türk. Türk Olsun. ya. mantar çıkalım. Sonuçta o da yoğurt denir yani sarımsaklı yoğurt. Hazır mıyız? Bu şarkıyı. Güzel. Yok <laughs> yok, Sen normalde böyle yemekler yiyorsun değil mi evde? Evet. normalde? Mertlere gideceğimiz zaman senin niye koşa koşa eve gidip, <laughs> yemek yiyip çıktığını <laughs> şimdi anlıyorum. <laughs> e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevdiği iki yemek karadana dolması ve mantıymış. Kendi sabahları genelde muhlama ve tuz oranları düşük peynirler tüketiyormuş. Muhlama kolesterol sorunundan dolayı et yemiyor. Onun yerine balık yemeyi tercih ediyormuş. Bende de kolesterol çok fazla ya. Çok çıktı artık. Mutlaka her yemekten önce mide asidi düzenlemesi için nar ve portakal suyu karışımı içermiş. Arkadaşlar bugün yine aç birisini doyuruyorum burada. Anacığım nasıl bölüm ama? Çok iyi. Çok iyi. Ya buyur. O şey ya. yapsak ya. Yeni bitirmişler bak. Her ilin Evet. Kaymakamının sevdiği <laughs> yemeğe. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın en sevdiği mantı ve karanahana dolmasına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun? Kaç puanlık bir menü sence bu? 10. Mantı ve sarma'ya kaç puan veriyorsun? 10. 10! 10 puan veriyor Türk yemeklerine. Çünkü kusurluz. 9. 9 puan. Evet, niye 9 diye sor. Niye kırdın bir puanı? Çünkü neden yaprak sarma değil de karanahana... 8 puan verdik. Bravo. Tebrik ediyoruz ve artık son kişiye geçiyoruz. Çok iyi ya. Abi son, son kişi, kişi, olmasın ya. Ben Akşamada doymadım. Yemem. <laughs> bir şey yemem. Ben doymadım. Rusya'da... Bu arada bak. McDonald's'ı belirli bir seviyeye kadar yerim o bikmeyi falan da şu karalana yani sarmayla mantıyı sıkılmadan yerim yani. Orada bir noktada sıkılırım da onlardan sıkılmam. Evet başkanım. Putin. Çok Vladimir Putin. Geliyor. Bravo! Putin'in şarkısı ne? <laughs> Fıstıkta dondurma mı? Bir şeyde inanılmaz derecede sarımsak yemişim. Benim bugün herhangi bir müşteriyle görüşme imkanım yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ya az önce yanlışlıkla geğirdim böyle küçük bir gaz çıktı ağzımdan. O da kokmuş zaten evet. Ya burnumdan çıktı yani sarımsak kokusu. Putin soğuk bir şeyler seviyor. Ah ya benim ömrüm ömrüm Putin. <laughs> üstüne de tatlı ya yaptılar. Allah. Allah. <laughs> vot kalı <Ya>, dondurma. <gülüyor> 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 ne oluyor lan? Yıkmadı. Ya bu yemek değil ki bu tatlı. <laughs> ne bu ayçiçek fıstıklı dondurma mı seviyormuş? <laughs> ya sen cumhurbaşkanısın ya. Ya bu ne oğlum? Sen bu ne? diktatörsün ya. Bu dondurma çok dolmuş. Ben tamam, bunu birazcık eritmek istiyorum. söylüyorum sana ben fıstıklı tatlı sevmiyorum. Bir kere çikolatalı dondurma gitti şuraya. Arkadaşım yani adamın sevdiği yemek ben ne yapabilirim? O nerede bulmuş Rusya'da şan fıstığı? Yani ben bu, bu benim için bir yemek değildir. Bu benim için Ye tatlı bile değildir. Aperatif yani böyle canın sıkıldığında ne yesen. Aynen. <laughs> Tokumun canın bir şey yemek istiyor. Canı sıkıldığında yemek yiyenler eyvallah. Çikolatalı olsa on verirdim. Abi katı bir diyeti olan Putin öğlen saatlerine kadar hiçbir şey yemezmiş. Kahvaltısını öğlen yapıyormuş. Kahvesini kahvaltı ettikten sonra içmeye başlarmış." En büyük korkusu ise zehirlenmekmiş. Alkolden de resmi resepsiyonlar dışında hep uzak duruyormuş. Anılcım bir daha alayım, ne oluyor? Ya oğlum ajanlıktan kalma alışkanlık duru. Rusya Devlet Başkanı Putin'in en sevdiği yiyecek olan bu dondurma. <laughs> <laughs> ya. O biberden kaç puan veriyorsun? Abi. Güzelmiş. Dondurma nereden aldın? Annem mi yaptı? <laughs> <laughs> 2 veriyorum abi. Gerçekten çok puan. düşük. Evet. Ben size sevmem de yani bu arada Antep fıstıklı dondurma. Ben fıstıklıyı beğenmediğim için 5 vereceğim. Fıstıklı dondurmayı ben de sevmiyorum <laughs> ya. <gülüyor> <gülüyor> 5 puan. Evet 6 da verebilirim belki daha. Daha fıstıklı sen ya. Daha fıstıklı Bu da 6. Yok. 7. Dondurmacı. <laughs> Güzel ama lezzetli. Güzel. Doğal yapıyormuş yani. 6 veriyorum. Mariachi. <laughs> evet. Neydi? Altı olabilir. Dondurmaçı ya. altı veriyorum. <gülüyor> <gülüyor> Dondurmayı unutmadan enteresan oldu burada yani. <laughs> o zaman efendim bölümümüzün sonuna geldik. Afiyet bal şeker olsun diyelim. Afiyet olsun.